Yeniçağ T V ekranlarından mutlu pazarlar değerli izleyenler, ekonomiye dair gelişmeleri konuşacağız. Hemen konuğuma dönmek istiyorum. Öncesinde finans uzmanı ve ekonomist Murat Özsoy Yeni, Yeniçağ T V ekranlarında. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Kübra Hanım.
Evet, enflasyon rakamları geldi. Önce tabii ki kanayan yaramız enflasyonla başlamak istiyorum. TÜFE yüzde yetmişi buldu, üfe ise yüzde yüz yirmi biri de aşmış durumda. Hem sizden üfe ve TÜFE arasındaki bu makası değerlendirmenizi hem de enflasyonun yıl sonuna doğru eğilimi ne olur, herhangi bir düşüş bekleniyor mu yoksa yeni zirvelere mi şahit olacağız? Dinleyelim sizden.
Tabii enflasyon oranları aslında bizi çok fazla şaşırtmadı Kübra Hanım.
Hı hı.
Çünkü zaten bu şekilde artış olacağı yaptığımız analizlerde ve tüm piyasa çevrelerince beklenen bir konuydu. Bundan sonraki aşamalara da baktığımız vakitte Mayıs ayı ile beraber, Haziran ayı ile beraber öyle görünüyor ki enflasyondaki bu yükseliş devam edecek. Üfe ile TÜFE arasındaki makasa baktığımız vakitte bu zaten uzunca bir süreden beri gündemde olan bir konu ve gitgide de açılıyor. Özellikle üretici fiyatlarındaki artış bana kalırsa tüketici fiyatlarındaki artıştan biraz daha durumu riske eden bir konu. Biraz daha bence önemli halde. Çünkü şu anda üretici fiyatları üzerindeki bu baskı tüketici fiyatları tarafında arz kısıtları nedeniyle tam olarak da yansımamış diye düşünüyorum. Yani üretici fiyatlarındaki bu artışı yüzde yüz yirmilerin üzerinde devam ederse o da TÜFE'nin özellikle yüzde yetmiş yetmiş beş bandında, hatta daha da üzerine çıkması konusunda önemli bir itici etken olacak gibi gözüküyor. Bunu neden şaşırmadık diyorum? Çünkü ekonomi yönetiminin politikalarına baktığımız vakit, özellikle bunu da küresel piyasalarla karşılaştırdığımız vakit enflasyondaki düşüşün bahaneleri genellikle işte şu anda Rusya-Ukrayna arasındaki savaş, Covid'in halen süregelen etkileri ve dünyadaki çeşitli enerji fiyatlarındaki artış, gıda fiyatlarındaki artış olarak gösterilmeye devam ediyor. Elbette ki baktığımız vakit bunların etkileri yok değil. Tabii bunları yok sayamayız. Bunlar var. Ancak bunların haricinde içeride bir takım politika araçlarının kullanılarak enflasyon düşürmesi tarafında hamleler atılmadığı müddetçe de bu enflasyondaki artış bence yükseliş olarak devam edecek gibi gözüküyor. Tabii baktığımız vakit yıl sonuna doğru olan trende göz şöyle bir ufuk turu yaptığımız zaman da yıl sonunda evet bir nebze düşüş meydana gelebilir. Ancak bu baz etkisi dediğimiz aslında sadece matematiksel hesaplamadan ibaret olan gerçek manada, reel manada bir düşüş olarak bahsedemeyeceğimiz bir gerileme söz konusu olur.
Hı hı.
Bu sadece bizim için geçerli değil. Baktığımız vakit işte F E D Başkanı Powell'ın söylemlerinde de orada da yüzde ikilik enflasyona bir şey var, e, hedefleme var. Oraya doğru gidişte de bir yıl sonuna doğru düşüşten bahsediyor. Bizde de böyle bir düşüş meydana gelebilir. Ancak bu hiç kimseyi şu manada aldatmasın. Enflasyon düşüş, enflasyonda düşüş olacak. İşte şu anki seviyelerin çok daha altına gireceğiz gibi bir şekilde bir beklentiye girmek bence iyimserlik olur diye düşünüyorum.
Evet. E şimdi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın aylık enflasyon raporunda sizin de altınızı çizdiğiniz üzere yine küresel gelişmeler ardına saklanılmış. Sanki ülkemizde yapılan hatalar yokmuş gibi ama biz oradan şunu anlayabilir miyiz? Enflasyonla mücadele için yine bir adım atılmayacak. En azından yıl sonuna kadar. Enflasyon korumalı herhangi bir enstrüman geliştirilmeyecek. Ee, ve bütün bunların aslında başat unsurunu da Türk lirasının değersizleştirilmesine bağlayabilir miyiz? Yani Merkez Bankası artık liraya güven verebilir mi artık?
Şimdi tabii yani sorunuz Merkez Bankası olarak geldi. Ben de bu soruyu Merkez Bankası olarak cevaplandırmaya gerçekten çok isterdim. Ancak maalesef görüyoruz ki Merkez Bankası'nın şu anda etkisizleştirilmesi ve e, para politikası tarafındaki e, bağımsızlığının bir şekilde gündemde olmaması bizi bu olayı tamamen Merkez Bankası odağında ele almaktan biraz maalesef alıkoyuyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla ekonomi yönetiminin ve bir nevi hadi Merkez Bankası Başkanı'nın da enflasyon sunumundaki söylemlerini önümüze alacak olursak hep şunu duyuyoruz. Ne deniyor? Enflasyon düşecek, bir ılımlı bir hava esecek, çeşitli tedbirler alınacak. Hep yapılacak, edilecek şeyler söyleniyor ve işin daha da garibi bu yüksek fiyat ortamının sıkıntı yarattığından farkında olduğu söyleniyor ve halkın üzerindeki bu fiyat baskısından da kendilerinin de endişe ettiği, kendilerinin de bundan yakındığını söylüyorlar. Fakat şimdi biz halk olarak, vatandaşlar olarak aslında o mercilerden bunları duymak istemiyoruz. Çünkü bunları hepimiz biliyoruz. Bugün kime sorsanız herkes geçim sıkıntısından, herkes fiyat pahalılığından bahsediyor. Bizim Merkez Bankası'ndan ve ekonomi yönetiminden aslında duymak istediğimiz şey nasıl olacak da bu enflasyon düşecek? Yani ne yapılacak? Hangi politika araçları kullanılacak? Piyasanın aslında açlığı bu. Ve bunları da baktığımız vakitte şu tip araçlar uygulanacak şeklinde bir yanıtı da maalesef alamıyoruz Kübra Hanım. Yani klasik işte dediğimiz politika araçları nedir bunlar? Politika faiz oranının yükseltilmesi gibi ya da çeşitli başka sıkı para politikaların uygulanması gibi araçları maalesef göremiyoruz ve e, sorarsanız da ne zaman göreceğiz diye onun göreceğimize dair bir şey de yok, bir e, yaklaşımımız da yok.
Evet.
Çünkü sürekli olarak işte enflasyon raporunu izlerken de e, dinledik Sayın Kavcıoğlu'nu, Merkez Bankası Başkanı Sayın Şahap Kavcıoğlu'nu. O da durumun ne olduğunun farkında olduklarını ancak yüzde kırk üç gibi bir iyimser bir yıl sonu enflasyon beklentisi de tahmini de ortaya koyarak da enflasyon düşeceğinden bahsetti.
Hı hı.
Ancak Türk lirasının şu anda içinde bulunduğu ortamda, e, Türk lirasının özellikle Amerikan dolarına karşı olan değer kaybının olduğu ortamda biz enflasyona, e, enflasyonu düşürmekten e, çok bahsetmemiz mümkün değil. Dediğiniz gibi şimdi az önce de sorunuzu yanıtlarken bahsetmeye çalıştım. Gıda fiyatlarındaki artış biliniyor, enerji fiyatlarındaki artış biliniyor, küresel taraftaki arz sıkıntıları biliniyor. Bunlar var. O yüzden bizde enflasyon yüksek demek bir takım içerideki gerçekleri görmezden gelmek olur. Yani sorundan kaçmak olur.
Türkiye'deki enflasyonu düşürmek için atılması gereken en önemli adım Türk lirasının ciddi manada bir istikrara kavuşmasıdır. Nitekim aslına bakarsanız Sayın Kavcı, Şahap Kavcıoğlu enflasyon sunumunda Türk lirasının şu anda istikrarda olmadığını da kabul etti. Çünkü Türk lirasındaki istikrarı sağlamaya çalışacağız gibi ya da sağlamak istiyoruz gibi, hedefliyoruz gibi söylemde de bulundu. O da aslında durumun böyle olduğunu söylüyor. Ee, belki dolar T L kuru üzerinden konuşacak olursak oradaki ilişkilerden de bahsetme imkanı olabilir. Ancak görünüme baktığımız vakit şu anda Merkez Bankası ve enfla-, ekonomi yönetimi enflasyon düşüşüne dair bizim elimize somut bir takım e, veriler veremiyor. Somut bir takım politika ve e, yol haritası veremiyor. Bunu veremediği için de zaten piyasadaki şu anda karışıklık, öngörülemezlik ve belirsizlik durumu da aslına bakarsanız büyük ölçüde bundan kaynaklı.
Evet, dışarıda da çok büyük bir tehlike var. Tabii ki F E D artık bilanço küçülmeye gitti ve elli baz puanlık bir faiz arttırımı geldi. E, arttırımlara başlamış oldu. E, hem Türkiye'ye etkisi ne olacak bunu dinleyelim sizden. Hem de tabii piyasaların seyri merak ediliyor. Şu an suni bir şekilde tutulan dolar kurumuz var. E, on beş bandını aşar mı sizce yakın tarihte?
E, şöyle bir karşılaştırmayla duruma bakabiliriz Kübra Hanım. Şimdi yılın başından bugüne kadar olan gelen sürece baktığımız vakit dolar T L kuru nispeten stabil yatay bir hareket izliyor diyoruz ama e, kurdaki değer kaybı bir Ocak'tan bugüne kadar olan süreçte, daha doğrusu bir Mayıs'a kadar olan süreçte yüzde on bir e, civarlarında olmuş.
Hı hı.
yüzde on bir nokta üç civarında olmuş. Şimdi geçen senenin aynı dönemine bakacak olursak bir Ocak'tan bir Mayıs'a kadar olan dönemde orada da yüzde on bir nokta üç, yüzde on bir nokta dört kadar bir e, Türk lirası değer kaybetmiş. Yani bu ne demek? iki bin yirmi iki yılındaki bu geçtiğimiz beş aylık süreçte iki bin yirmi bir yılındaki aynı e, trendi biz yaşamışız. Şimdi iki bin yirmi bir yılında Mayıs ayından Eylül ayına kadar olan süreçte de dolar kuru neredeyse çok değişmemiş. Ortalama sekiz nokta kırk olarak devam etmiş Eylül ayına kadar.
Hı hı.
Şimdi gelelim bu döneme. Sorunuzu F E D'le şöyle bağlantı kuracağım çünkü arasında. Mayıs ayından Eylül ayına kadar olan dönemde bu sene F E D ne diyor? Ben en az üç toplantıda elli baz puan artış yapacağım diyor. Şimdi duruma şöyle bakalım. Geçen sene nasıl bir ortam vardı? Fed'in faiz oranları arttırma gibi bir durum söz konusu değildi. Fed bilançosu genişlemeye devam ediyordu. Yani dolar likiditesi piyasada mevcuttu. Ve dolayısıyla dolar T L kuru açısından baktığımız zaman da çok ciddi çalkantılar yaşamadık. O dönemde aslında Şahap Kavcıoğlu Merkez Bankası Başkanı'ydı. Şimdi bu döneme gelelim. Ne deniyor bu dönemde? Fed diyor ki ben elli baz puan faiz artışı yapacağım. Dolar endeksi yükselecek. Ee, diğer taraftan da dolar likiditesi azalacak. Yani borçlanma maliyeti yükselecek diyor. Şimdi böyle bir ortamda Dolar T L kurunun yükselmemesi için bir neden aramak gerçekten çok zor. Ve bu durum bize gösteriyor ki dolar kuru on beş T L'lerin üzerine rahatlıkla çıkacak. Hatta on beş elli, on altı seviyelerine de bu Mayıs-Eylül ayı olan süreçte bence hızlı bir şekilde ilerleyecek diye düşünüyorum. Çünkü özellikle geçtiğimiz dönemdeki araştırmalarda ben on dört seksen dört seviyesini oldukça önemsiyordum. Ve onun üzerine çıktığı vakitte hızlı bir artışın gündeme geleceğini tahmin ediyordum. Nitekim de öyle oldu. on dört doksan dört seviyelerine çok hızlı bir şekilde yükseldi kur. Artık bundan sonra ekonomi yönetiminden çok ciddi bir e, tedbir, çok ciddi bir e, açıklama, önemli bir enstrüman gelmediği müddetçe ben kurdaki hareketin yukarı yönlü devamını, bundan sonra on beş elli, on beş altmış beş seviyelerine doğru bir hareketin e, gündeme geleceğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi iki bin yirmi bir yılı ile iki bin yirmi iki yılını karşılaştırdığımız vakit ikisi arasında çok büyük farklılık var. Büyük küresel politikalar anlamında. Şu anda biz nasıl bir döneme giriyoruz? Mayıs ayı ile beraber e, Fed'in faiz oranlarını arttıracağı bir döneme giriyoruz. Daha güçlü bir dolar endeksinin olduğu bir döneme giriyoruz. A B D on yıllık faizlerinin yüzde üçlerin üzerine çıktığı bir döneme giriyoruz. İçeriye baktığımız vakitte biz bununla ilgili somut bir tedbir almıyoruz. Dolayısıyla bu bütün göstergeler mantıksal bir çıktı olarak bize diyor ki dolar T L kuru bugünkü seviyesinden daha da yukarılara doğru çıkacak diye çok net bir yargıya varabiliriz.
Peki Sayın Özsoy, bu dönemin kazananı kaybedeni kim olacak? Şimdi altın kanadına baktığımızda F E D kararından sonra orası da hızlı bir yükseliş aldı ve artık vatandaş için ucuz altın almak da hayal oldu diyebiliriz. E, Bu dönemi bir genel yatırımcı açısından yorumlayacak olursak kazanan kaybeden taraflar ne olacak sizce?
Şimdi bu dönemde tabii tüm yatırımcılar ne yapmaya çalışıyor? Bu enflasyon karşısındaki T L'nin değer kaybına karşı bir enstrüman bulmaya çalışıyor. yüzde altmış, yüzde yetmişe varan bir enflasyon var. Yatırım araçlarına baktığımız vakitte acaba hangisi bu yüzde yetmiş üzerinde bir getiri elde eder ki ben enflasyona karşı korunaklı hale gelirim arayışı içerisinde yatırımcılar. Altın olsun, döviz olsun, diğer araçlar olsun bunları çok fazla sağlayamadı. Bunu bugüne kadar sağlayabilen şey ne oldu? Borsa endeksleri oldu. Ee, BIST yüzdeki baktığımız vakit çeşitli şeylerde, alt endekslerde ve kağıtlarda enflasyon üzerinde getiriler gündeme geldi. Bundan sonraki döneme baktığımız vakitte ben altın tarafında bir takım evet yükselişler meydana gelebilir. Ee, Türk lirası e, dolara karşı değer kaybedebilir ama yine bu enstrümanlar da enflasyon karşısındaki kaybı telafi edemeyecek diye düşünüyorum. Dolayısıyla yatırımcıların önünde şu anda yine en güvenilebilir seçenek e, borsa olarak kalıyor gibi gözüküyor. Altın tarafına tekrar dönecek olursam da sorunuza yönelik olarak gram altın tarafında da ben şu anda hala dokuz yüz beş T L, dokuz yüz altı T L olan hatta bunun altında fiyatlar yakalanırsa bunların yine kısa vadede bir takım kazançlar sağlayacağını düşünüyorum. Çünkü Kurdaki beklediğim bu yükselişle beraber gram altının tekrar dokuz yüz yirmi beş, dokuz yüz otuz beş, otuz beş T L seviyelere e, geleceğini düşünüyorum. O nedenle bu saydırım enstrümanları açısından yine e, gram altın kısa vadede en azından Haziran-Temmuz ayına kadar olan dönemde, çünkü Fed faizi arttırınca ons altında da bir gerileme olmasını tahmin ediyorum.
Hı hı.
E, bir takım getiriler sağlayabilir diye düşünüyorum şu anda.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Şimdilik kapanışa doğru gidelim. Ekonomist ve finans uzmanı Murat Özsoy bizlere eşlik etti. Yeniçağ T V ekranlarından piyasaya dair başlıkları değerlendirdik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Şimdilik mutlu kalın.